Ler yukarı donlar aşağı derken boşuna demedik müdür. Bütün para bu mu? Başka para varsa bacaklarına sıkarım seni, sakat kalırsın, ömür boyu sürüm sürüm sürünürsün. Anladın mı lan beni? Dümbük! Bu kadar para bu banka için az bence, az. Anlıyor musun? Paraların hepsi nerede lan? Nerede oğlum müdür? Efekan bence bu kadar para bize yeter kardeşim. Baksana bir çanta dolusu para. 3-5 çanta oldu. 3 haftadır yaptığımız soygunlarla var ya, bütünüyle hazineyi bulduk yahu. Artık para altında kalabiliriz dostum. Bence artık gidelim. Müdür başka para varsa başka zaman gelir. Yine soyarız sizi, merak etmeyin.
Yapmayın, benim çoluğum çocuğum var, ne varsa verdim size, hepsi burada. Bakın banka soymak çok büyük suç, yakalanırsanız ömür boyu hapislerde sürünürsünüz. Haberiniz olsun, lütfen paraları bırakın ve gidin, kimseye bir şey söylemeyin, emin olun. Paraları alıp giderseniz belki size yardım ettiğim için hapislerde çürüyeceğim. Çoluğum çocuğum var benim, ömür boyu hapiste yatmak istemiyorum. Lütfen anlayın beni, biraz yardımcı olun. Patron, bunun kafasına mı sıkalım, dizine mi sıkalım, bize yardımcı olduğu anlaşılmasın diye, ne dersin? Bence bir kurşunu hak etti bu.
Evet, ben bunu nasıl düşünemedim ya. Şimdi seni de var ya yardım ve yataklıktan içeri alırlar. Bence sana biraz hasar bırakalım müdür. Yoksa mapusta çürüyeceksin bizim yüzümüzden. Efekan sakın böyle bir şey yapmayalım. Yok ben adam vuramam. Adam vurmak çok büyük suç lan. Hapislerde çürürüz vallahi, adam ölür mölür başımıza kalır. Aldığımız paraları da harcayamadan mapus damlarına düşeriz. Ben bu mapusa falan giremem Efekan. Adam vuramayız biz oğlum. Paraları alıp gidelim hadi artık yeter. Çok oyalandık.
Ne kadar sevimli bir şeysiniz, ne kadar çekici geliyorsunuz bana şu anda. Efekan Bey, beni de götürün yanınızda. Çok çok paranız oldu. Ben de kimseye bir şey söylemem. Çok yakışıklısınız.
Alperen hatun bana mı yürüyor? Bana mı öyle geliyor ya? Kızım var ya aklı gitti aklı. Bundan sonra bu işteyiz oğlum. Bundan sonra bu işten çıkışımız yok. Bak görüyor musun ne kadar çekici olduk. Paranın gözü kör olsun be. Paranın yapmayacağı iş yok lan. Ben daha çocuğum kızım. Senin abim yanımda götürüp seni kat seni. Efekan hatun sana bitti bitti. Hatun eridi bitti vallahi sana. Neyse hadi gidelim yavaştan.
Devreye çıksam çok iyi olacak gibi duruyor valla. Şehirde her şey yolunda olduğuna göre biraz arabayla gezeyim. Hava sıcak be. Gerçekten ter su içinde kaldım. Biraz gideyim.
Komiserim, komiserim, hırsızlar bankayı soyuyormuş. Bankanın alarmı çaldı komiserim. Hırsızları hemen gidip yakalamalıyız. Henüz bankanın içindelermiş, kaçamamışlar. Hızlı olursak onlara kıskıvrak yakalarız.
Güpegündüz benim şehrimde banka soymak mı? Yapma dostum. Benim şehrimde kimse banka soyamaz. Hele ki gündüz vakti. Onların aklını alırım aklını. Ben Kerem komiserim. Şimdi arabayı derhal hazırlıyorsunuz. Onları suç üstünde yakalayacağız. Hemen adalete teslim edeceğiz. Ömür boyu hapiste yatsınlar da akılları başına gelsin bakalım.
Çatışmaya hazır olun polis arkadaşlar. Necati, olayları görüyor musun? Bak bak millet ne durumlara düşmüş. Gündüz vakti banka soymaya cesaret eden namussuz, şerefsiz, haysiyetsiz, onursuz insanlar. Bunlar var ya, bunları sallandıracaksın aslında. Adalet madalet geçmeyecek bunlara. Bunları ipi alacaksın eline, kafalarına geçirip sallandıracaksın. Neyse geldik, konsantre ol, silahını kavra. Bak bir de motorla gelmişler soyguna. Vay uyanıklar vay, hala içerideler. Çıkmamışlar, motorlar burada olduğuna göre hepsi içeride. Kaç kişiler acaba, merak ettim. Hemen rehineleri bırakıp teslim olun. Bu size son uyarım artık, dışarı çıkın. Paraları da bırakın, rehineleri de bırakıp dışarı çıkın. Polis! Tatarante şehri polisinden kaçamazsınız. Ben Kerem Komiser. Hemen hepiniz dışarı çıkın. Elleriniz yukarıda olmak üzere.
Ulan müdür yaktım şimdi çırağını. Seni öldürmeyeyim de ne yapayım lan ben? Lan Kerem komiser gelmiş, ne yapacağız lan? Lan yandık, ayvayı yedik artık. Sıkıntı yok oğlum. Hepsini çözdüm. Hepsi planlı projeli. Çocuklar görevinizi biliyorsunuz. Hadi bakalım planı uygulamaya koyuyoruz.
Tamam patron, anlaştığımız gibi. Biz teslim olurken siz de arkamızdan hemen kaçarsınız. Teslim oluyoruz Kerem Komiser. Ellerimiz havada dışarı çıkıyoruz. Tamam, sakın ateş etmeyin. Paralar içeride, rehineleri de bıraktık. Bizi yakaladınız. Başardınız bunu. Aferin size, aferin. Siz mükemmel bir polissiniz. Çok başarılı bir polissiniz Kerem Komiser. İşte bu kadar. Aferin size akıllı hırsızlar sizi. Bizden kaçamazsınız. Kanundan kim kaçabilmiş ki siz kaçacaksınız. Gündüz gündüz banka soymak da nereden çıktı lan? Binin arabaya çabuk. Gördün mü bak, hiç mermi atmadan ikisini de yakaladık. Hırsızlar bunlar bu kadar kolay olacağını sanıyorlar ama Kerem komiserin olduğu yerde asla kolay olmaz hiçbir şey, anladınız mı? Asla. <laughs> Adam her şeyin farkına vardığı zaman çok geç olacak kanka. Bu Kerem komiser bu zokayı nasıl yuttu yahu? Nasıl kandırdınız Kerem komiseri? Allah kahretsin.
Kardeşim Kerem komiser numaramızı yedi. Şimdi ikimiz de motorlara binip ters taraflara gideceğiz. İkimizden birini takip edecek. Sakın yakalanmayalım, tamam mı? Efekan kardeşim vallahi akıl küpsün. Hadi hız sürat hepsi bizde. Paraları alıp kaçalım buradan.
Komiserim bunlar gerçek hırsız değilmiş. Gerçek hırsızlar motora bindi kaçıyorlar. Hangini takip edeceğiz? Ulan nasıl tuzağa düştük be? Biz bu tuzağa düşecek adam mıydık be? Yazıklar olsun bize. Hangini takip edeceğiz ne bileyim ben yahu.
Bas gaza kardeşim, bas gaza. Buluşma yerinde görüşürüz. Aynen kardeşim, biraz tozu dumana katalım. Hadi bakalım. Yanlaya yanlaya gidiyorum. Görüşürüz Kerem komiser.
Beni takip edecek sanıyorum. Gel bakalım Kerem komiser. Sana motorumla hava atayım birazcık. Beni yakalayabilir misin acaba? Gelin bakalım. Benim 1000 beygirlik motoruma yetişebilecek misin Kerem komiser? Asla suratımı göstermemem gerekiyor. Kapımı görürse mahvolurum. Vallahi biterim biterim.
Şu hırsıza bak ya, nerelere giriyor? Polis arabasıyla buralara nasıl gireceğiz? Nasıl takip edeceğiz biz bu belediye ya? Aman aman aman, çabuk çabuk. Komiserim biraz daha hızlı gitmelisiniz yoksa ayvayı yedik. Lan nasıl hızlı gideyim? Ah çarptık, lastiği patlattık. Vallahi ayvayı yedik şimdi ha.
Bu iş buraya kadar Kerem komiser. Buradan sonra bana yetişmen imkansız.
Sıkı tutunun, çarpacağız galiba. Aman tanrım. Çarptık işte. Arabanın her tarafından dumanlar çıkıyor. Kaçırdık onları, kaçırdık. Mahvolduk, bitti hırsızlar. Hepsi bitti, buraya kadarmış seni. Rütbü mestan seni. Bunca yıllık polis hayatımda bu görülmemiş bir şey. Utanç meselesi. İlk defa bir suçluyu elimden kaçırıyorum. Olamaz böyle bir şey. Lanet olsun ya.
Nerede kaldın be oğlum? Nerede kaldın Alperen? Hadi seni bekliyorum artık. Geldi benim aslanım. Arkasında da kimse yok. Helal olsun vallahi. Helal olsun Alperen. Helal olsun. Gel buraya gel. Ya Alperen sen Ferrari diyorsun. İçeriye bir gir bak. İçerisi para kaynıyor. Para para. Artık çok zenginiz oğlum. Ne istersek uçak, helikopter her şeyi alabiliriz. Soyguna da son verebiliriz. Yakalanmadan bu kadar çok soygun yapmamız mükemmel oldu lan. Ya kanka şimdi bu ev, bu arabalar hepsi bizim mi ya? Oğlum neler yaparız biliyor musun? Artık bu parayla var ya ölmeyiz lan. Oğlum sen ne konuşuyorsun? Hadi hadi paraları içeri taşıyalım. Bunları var ya gizleyelim. Dışarıda gören olacak. Hadi çabuk çabuk.
Arkadaşlar, bizleri ve kanalımızı seviyorsanız sizin desteklerinize ihtiyacımız var. Hemen abone olmayanlar abone olsun ve beğeni butonlarını patlatalım arkadaşlar. Yorumlara da bizi ne kadar sevdiğinizi yazarsanız bize çok destek olmuş olursunuz. Hepinize teşekkür ediyorum ve iyi seyirler diliyorum.